Merhaba arkadaşlar. Bugün London Sistem'de G6 devam yolunu anlatacağım. Hemen hamlelere geçelim. D4, at F6. At F6'nın amacı E4 karesini tutmak. Yani E4 piyon sürüşü artık beyazlar tarafından gerçekleştirilemez. Burada arkadaşlar genelde oynanan hamlelerden biri C4. Fakat C4'e önceki videolarımda anlattığım gibi Budapeşte gibi bir gambit imkanı var siyahlar tarafından. Hemen onu da kısaca bir hatırlayalım. E5. Bu Budapeşte'ye giriş. D çarpı E5'e. At G4 ve E5 piyonu istenir. Burada at F3'lü devam yolunu anlattım. Fil F4'lüyü anlattım. Bunu biliyoruz. Yani sırf beyazlar siyahların Budapeşte'ye girme gibi bir imkanı öldürmek için burada peşin peşin at F3 hamlesini gerçekleştirebilir. Artık Budapeşte imkanı kalmamıştır. Beyazlar basitçe C4'ünü, at C3'ünü, filini çıkacak, E3 piyonunu sürecek, diğer filini çıkacak ve gelişimini rahat rahat tamamlayacak. Genelde D4 piyadesini süren oyuncular sakin ve sağlam oynamayı tercih eden oyuncular olur. Çok nadirdir keskin konumların çıkması vezir piyadesi açılışında. Burada siyahların G6 hamlesine karşı tabii ki beklenen hamle C4. Şimdi C4'ten sonra hangi açılış ortaya çıkabilir? Ondan da biraz bahsedeyim. C4'ten sonra G6 sürüldüğü için Şahint savunması ortaya çıkar. Şahint savunmasından da kısaca anlatayım. Hani çok teorisine girmeyeceğim. Hani kaba taslak bir şeklini görün. Şahint de neymiş demeyin. C4 hamlesi oynanırsa fil G7, bakın basitçe at C3 dediğim planlar. Kısa rok E4 piyon sürüşüne karşı ki E5 bir ciddi bir tehdit. Bunu hemen engellemek için D6 piyon sürüşü. Arkadaşlar bu Şahint'in ana konumlarından biridir. Siyahlar E5 piyon sürüşünü er ya da geç yapacaktır. Hızlı bir şekilde yapıyorlar genelde. Bu da Şahint savunması. Burada G6'dan siyahın beklediği Şahint savunmasına gerek. Fakat fil F4 ile London sisteme giriş yapabilir beyazlar. Oldukça sağlam bir sistem. Beyazlarla oynayan oyuncunun ekseriyetli amacı oyundan en kötü ihtimal beraberlikle kalkmak. Bütün taşların çok sağlıklı ve güzel bir şekilde geliştiği bir sistem London arkadaşlar. Eğer siyahlar doğru yaklaşamazsa konuma beyazlar ciddi üstünlükler elde edebilir. Burada fil F4 hamlesine fil G7, fil G7'ye E3, E3 hamlesine D6 piyon sürüşü çok tercih ediliyor. D6 piyon sürüşünü yapar yapmaz siyahlar, beyazlar hızlıca H3 piyon sürüşünü gerçekleştirir. Şimdi H3'ü değerlendirelim biraz. Niçin yapılmıştır? Önceki dersimde anlattığım gibi birinci fikir at H5'ten sonra file H2'ye saklamak. İkinci fikir filin G4'e gelmesini engellemek olabilir. Abartalım biraz. Üçüncü bir neden ne olabilir? Oyunun ilerleyen bölümlerinde G4 piyon sürüşünü bile gerçekleştirebilir beyazlar. Hani oyunun nasıl gelişeceğini, nasıl devam edeceğini bilmiyoruz. Bunlar ihtimaller dahilinde. H3 oldukça kuvvetli ve popüler bir hamle. Herkes tarafından yapılıyor. H3 hamlesine rok yapabilir siyahlar. Hatta böyle biraz beyazı tahrik etmek için genelde büyük ihtimalle siyahlar B6 piyon sürüşünü gerçekleştirir. Hani fil B4 gelirseniz bunu engellemek çok kolay. Fil B5, özür diliyorum. Fil B5'i engellemek çok kolay. C6 piyon sürüşü bile gerçekleşebilir. Fil D7 çok düşünmeyelim arkadaşlar. Çünkü burada fil B7'den çaprazdan daha tatlı olacaktır. At B D7 hamlesiyle de buna cevap verebilir. Yani fil B5 korkulacak bir hamle değil. B6 hamlesi genelde fil E2 oynanır. Şimdi şunu soran arkadaşlarım olabilir bana. Biz niçin fil D3 oynamıyoruz? Arkadaşlar fil D3'ün oynanmama sebebi siyahların E5 daha sonrasında E4 ile çok kötü çatalar attığı oyunlar var. O yüzden filin E2'den gelişmesi çok daha sağlıklı. Fil E2 hamlesine karşı fil B7, kısa rok, kısa rok, iki tarafta gelişimine önem versin. Burada A4 fikri var arkadaşlar. Yapılabilir. At BD2 de var. Bu da yapılabilir. Biraz A4'e nasıl oynanır? Ondan bahsedeyim. A4'e ki Ivanchuk'un böyle bir oyunu var. Buna benzer bir oyunu var. A4'e Magnus Carlsen C5 piyon sürüşüyle karşılık veriyor. C5 piyon sürüşüne burada C3 hamlesini yapıyor Ivanchuk. Magnus at C6 oynuyor. Ivanchuk at B D2 hamlesini gerçekleştiriyor. İki tarafında arkadaşlar denk olduğu bir konum var tahtada. Her iki tarafında beyazların ve siyahların taşları en iyi şekilde gelişmiştir. İki tarafında herhangi bir problem yok. Bu maçın sonucu berabere bitmişti. Hani bu konumdan sonra Ivanchuk ve Magnus'un maçı. Biraz geriye geleceğim.
Siyahların kısa rok hamlesine yine Ivanchuk'un bir maçı var beyazlarda Caruana'ya karşı. C3 piyon sürüşünü gerçekleştiriyor. Büyük ihtimalle bunun nedeni Caruana'nın Ivanchuk'un oyunlarını incelediğini bildiği için büyük ihtimalle A4 beklediğini düşündüğü için C3 piyon sürüşünü gerçekleştirebilir Ivanchuk. Maçtan önce rakiplerimiz arkadaşlar database'lerine bakıp analiz ediyoruz. Hangi açılışı tercih ediyor, hangi açılışı oynuyor. Ben genelde bir 10 dakika bakıyorum. Hangi açılışı oynadığını bildikten sonra kafamda bir sistem oluşturuyorum ve maçlara öyle çıkıyorum. Hani birçok satranç oyuncusu derin derin analizler yapıyor. Fakat bu oyuncuyu maçtan önce çok yoran bir olay. Ben çok takılmıyorum. Ne yapacak? Oyuncu kendine güvenecek. Çıkacak ve maçını güzel güzel oynayacak. Tabii ki rakibinizin ne oynadığını bilmek sizi rahatlatıyor. Hani hiç bir şey bilmeden maça çıkmak çok tehlikeli. Burada C3 hamlesini tercih etmiş Ivanchuk. Caruana burada at ve D7 hamlesini tercih ediyor. At ve D2'ye kale E8 yapıyor Caruana. Ve burada Ivanchuk hiç tereddüt etmeden çok hızlı ve seri bir şekilde fil H2 hamlesini gerçekleştiriyor. Arkadaşlar benim London sistemde G6'lı devamında anlatabileceklerim bu kadar. Elimden geldiğince size fikirlerini, mantığını anlatmaya çalıştım. Hangi hamle niçin yapılıyor? Arkasındaki fikir nedir? Bunları anlattım. Umarım sizlere faydası olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.